Yaratmamış. Peygamber Efendimiz için hani levlak levlak lema halaktu leflek. Yani ey Muhammed sen olmasaydın alemleri yaratma. Hayır, bu saçmadır. Zaten hadis değildir.
Hocam,
Ha, bu affedersin bu haddini bilmeyen birisinin uydurduğu bir laftır. Gerçekle hiçbir ilgisi yok. Peygamber Efendimiz'i övmeyle de hiçbir ilgisi yok. Ha.
Hocam ne yazık ki bu levlake uydurma hadisini camilerde mihrabın üstünde görüyoruz. Geçen bizim bir arkadaşımız Kasımpaşa'da bir büyük camide bizzat orada resmini çekti. Biz de Kur'an evinde yayınlamıştık.
Çok yanlış. Bunun yani o namaz kılınan özel mescit midir?
Yani namaz kılınan yerin mihrabın tam önü üstünde
Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir cami mescit midir? Onu bilmiyorum.
büyük büyük cami.
Ha, onu mutlaka oradan kaldırılması lazımdır.
Diyanete bağlı büyük cami.
Haşa bu
Büyük cami hem de büyük bir tabela olarak asılmış.
Peygambere de Allah-u Teala da iftiradır. Allah şunun bunun hatırı için, hakkı için şu bu falan diye öyle bir şey yapmış değil. Dün dedim ya, bir taziye yerindeydik. Adam bir şeyler okudu, dua etti. Arkasında da efendim bi hürmeti Muhammed ve bi hürmetil Fatiha diye Fatiha, el Fatiha dedi. Ben de millet bitirdikten sonra dedim ki ya hoca efendi Allah razı olsun da bu Muhammed, Fatiha haram şeyler midir falan dedim. Ne demek dedi yani. Dedim hürmet Arapça bir kelimedir. Haram demektir. Haruma yahrumu hürmeten. Haram oldu demektir. Yani Muhammed, Fatiha haram, biz bunları kullanarak Allah'tan bir şey mi istiyoruz falan. Vallahi bilmem dedi. Yani biz hani Muhammed saygısı için, Fatiha'nın saygısı için, hürmetine bilmem ne falan kullanıyoruz da bunların doğrulukla hiçbir ilgisi yok. Biz kendi kendimize çalıp oynuyoruz yani. Muhammed Allah'ın yanında çok hürmetlidir, kırmayacak onu. Fatiha çok değerlidir. İşte o Allah onu çok sevdiği için, kıymetini bildiği için bize bir şeyler verecek. Yok kardeşim, Allah'ın böyle bir tasarrufu yok, böyle bir uygulaması yok. Ha, sen kul olarak dua edersin, dilin ne dönüyorsa onu söylersin yani. Peygamberin yapmadığı bir şey bizim din olarak yapma hakkımız yok.
Evet.
Ha, biz madem dini peygamberden öğreneceğiz, o Kur'an'ı uyguladı, bizim için örnektir. Onun din olarak yaptıkları bize yetmiyor mu? Biz ondan daha mı dindar olacağız?